Biz isteriz, Allah lebbeyk der diyor. Bak. Buyur kulum. Ya Rabbi bana Mercedes ver, saraylar, köşkler ver, onları ver. Cevap verir. Hayır, vermiyorum. Ama cevap veriyor. Niye? Çünkü senin menfaatine göre değil. Cenab-ı Hak hikmetiyle muamele. Bazen diyor Cenab-ı Hak diyor kulunun duasını diyor tehir eder, ahirette verir diyor. Bak dünyada vermez. Çünkü niye? Dünyada verse belki de şaşacak, sapıtacak, gidecek yani. Öyle fakirler var. Allah'a kulluk yapıyor, gözyaşı döküyor, ağlıyor. Borçtan başını kaldıramıyor ama parayı bulunca sapıtıyor adam. Karıyı da boşuyor ha. İlk işi adamın kadını boşamak. Adam, para çok tehlikeli bir şey ha. Adam birden bir miras kalsa bir insana, abi şaka söylemiyorum ha. Adama düşün bir trilyon, 2 trilyon bir miras kalsa bir adama. Adam manyaklaşır bir anda değil mi? Ya iyi. Onun için Cenab-ı Hak kuluna göre veriyor. Aman ha. Biz istiyoruz aman ya Rabbi. Hatta bir yerde diyor ya kul diyor oğlan bir çocuk ister. Cenab-ı Hak diyor duasını kabul eder. Hazreti Meryem gibi bir kız evladı verir. Duam kabul olmadı denilmez diyor. Şimdi evlendi adam. Ya Rabbi bana bir oğlan çocuğu ver. Ya Rabbi oğlan çocuğu ver. Ne biliyorsun, belki oğlan çocuğun yaramaz olacak. Belki de başına bela olacak.
Hastalıklı olacak.
Hazreti Meryem gibi bir kız çocuğu verse. Ya o zaman duam kabul olmadı denilmez. Bazen de vermez. Hiç vermez. Öyle insanlar var. Çoluk çocuğu olmuyor. Ne yapalım yani? Şu dar dünya bir meydanı imtihandır. Darul hizmettir. Mükafat ve ücret alma yeri değildir ha. Az önce Tevfik abiyle onu konuştuk. Şu dünya hayatını biz cennet hayatı gibi görmeye çalışıyoruz. Konforlu olsun, işte 2 tane olsun, 2 tane arabamız olsun, 5 tane sarayımız olsun. İşte bunun olmaz. Bu dünya hayatı bir üzüm tanesi yedirir, 10 tokat vurur. Bir yerde 100 tokat vurur. Hatta az önce dolmuşçu kardeşe dedim ki bak, helal dairesi keyfe kafidir. Harama girmeye ihtiyaç yoktur. Hayatın saadetini ve lezzetini isterseniz hayatınızı imanla hayatlandırınız diyor. Hazreti Bediüzzaman. Bak şimdi. Müthiş bir feraizle süsleyiniz. Günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Allahu Ekber. Hayatın saadetini ve lezzetini isterseniz bu hayatta istikamet üzerine gitmek istiyor musun arkadaşım? İstiyorum ya Rabbi.
O zaman hayatınızı ne diyor? Helal dairesinde iktifa ediniz. Feraizle süsleyiniz, imanınızı inkişaf ettiriniz. İmanınızı inkişaf ettirmek ne demek biliyor musun? Allah'ı tanımak, bu dünyadaki görevini bilmektir yani. İmanı inkişaf ettirmek. Sonra Allah'ın emirlerine riayet etmek. Cenab-ı Hak benden ne istiyor? Farzlar. Namaz kılın. Oruç tutun. Zekat verin. Fakir fukaraya yardım edin. Bak zekat mı? Durumu maddi. Zekat. Ondan sonra yasaklar bak. Günahlardan çekinmek de diyor. Hayatınızı muhafız. Doğru. Az önce dolmuşçu kardeşe dedim ki kardeş bak Cenab-ı Hak dedim süt yaratmış. Şerbet yaratmış. Çeşitli efendim ne meyve suları var. Bunların hepsini yaratmış. Bunları içmek helal mı? Helal abi. Peki dedim içki içsek? Viski de var, vodka her çeşidi var. Yani söylemek istemiyorum yani. Bunların hepsi nedir? Haram. Niye haram? Neden Cenab-ı Hak? Bir anne baba evladının kötü olmasını ister mi kardeş? Cenab-ı Hak da kulunun dünyada istikamet üzerine gitmesini istiyor. Diyor ki bunları bunları yapın, bunları bunları yapmayın, yaklaşmayın. Bak evlenin, izdivac edin. Sizin çokluğunuzla ne diyor Peygamberimiz? Övüneceğim. Ya adam evlen be kardeşim ya. Madem öyle nefsine hakim olamıyorsan evleneceksin be kardeşim. Ama zina etmeyeceksin. O haram. Demek yok. Helal dairesinde diyor iktifa edin. Cenab-ı Hak cümlemizi helal dairesine çıkmamayı nasip etsin. Amin. Helal dairesinde yaşamayı nasip etsin. Ya evet. Ah be abiciğim. Bak ne diyor? Mevcudat hem ekseriyetle alakadardır. İnsan bütün her şeyle alakadardır yani. Mevcudatla, bulutlarla alakadarız. Her şey nelerle hem de. Hem insanın mahiyeti camiyesinde hadsiz bir istidat-ı muhabbet derc edilmiş. İnsanın kalbinde öyle bir sevgi derc edilmiş ki vedud